Merhaba değerli Güven Grup takipçileri, ben Faruk. Bugün Sunix Bluetooth'lu kablosuz kulaklıkla ile karşınızdayım. Öncelikle bize bu ürünleri tedarik eden www.telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ederiz. Sitenin linkini açıklamaya bırakıyorum. İstediğiniz her türlü telefon aksesuarına ve elektronik alete oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimde iki tane kulaklık var. Birisi siyah, birisi kırmızı olmak üzere. Tanesinin üstünde yazan yazılara bakalım. Hatta şu şekilde göstereyim önünü ve arkasını. Burada kablosuz spor kulaklığı olduğunu görüyoruz. Arkada ise ultra basın olduğunu söylüyor. Yani ultra dediği şey yüksek bas, yani burada ultra yazmıyor çünkü yüksek basın olduğunu söylüyor. Mıknatıslı arka taraflara sahipmiş. Burada kontrol panelinin üstündeki komutları bize göstermişler. Telefonunuza bağlayın. Başka da herhangi bir yazı yok. Şimdi iki cihazın da kutu açılışını sizlerle beraber yapacağız. Cihazı şu şekilde kutudan çıkaralım. Kullanma kılavuzunu da alalım. Bunu da aynı şekilde kutudan çıkarıyoruz. Şu anda iki kulaklık karşımızda. İkisine de aynı kullanma kılavuzu kullandıklarını düşünüyorum. Bakalım hemen. Çünkü aynı model, sadece renkleri farklı. Hatta Sunix BT22'de de bu kullanma kılavuzunu görmüştük. Garanti belgesi olan, yani kağıdın bir tarafı garanti belgesi, bir tarafı da kulaklığı düşürmeyin vesaire bu tür bilgilerin olduğu bir kağıt. Bu kağıtların ikisini de kenarıya bırakıyorum. İkisinden de bu şekilde makro eski, yani şarj uçları çıkıyor. Şu şekilde göstereyim. İçinde çıkan kablonun boyunu da gösterip hemen kabloları kenarıya bırakmak istiyorum. Yaklaşık 15 ile 20 santim arasında uzunlukta bir kablosu var. Bunların ikisini de kenara hemen bırakıyorum. Ben kırmızı olan modeli incelemek istiyorum. Ama siyahı da size şu şekilde göstereyim. Aradaki tek fark sadece renk. Hemen bunu da bırakıyorum ve şu kulaklığı buradan çıkartmak istiyorum. Kutusunun arkasındaki yazdığı mıknatısda bahsettikleri olay bu. Bunu boynunuza asıp şu şekilde kilitlediğinizde düşme riski yok. Çünkü ön tarafında mıknatıs var. Ve ekstra kontrol panelinin burada olduğunu görüyoruz ve şarj girişi şu şekilde yan tarafta. Yani şu şekilde şarja takıp çıkartabiliriz. Cihazı açmak için buradaki tuşu uzun süre basılı tutacağımızı görüyoruz. Müzik değiştirmek için iki tane tuş var ve ses açıp kapatmak için de aynı tuşları kullanıyoruz. Buna uzun süre basılı tuttuğumuzda cihazı açıyoruz ve bir kere bastığımızda bizi arayan olursa eğer telefona cevap veriyoruz.
Cihazımızı açalım. Şu an şurada mavi bir ışık yandı. Şu an ışık yanıp sönüyor. Bluetooth bağlantısı olmadığı için hemen tabletimizden Bluetooth bağlantısını gerçekleştirelim. Bluetooth müzik diye çıktı kulaklık şu anda. Aynen eşleştirilsin mi diye bize bildirim geldi. Şu anda kulaklıktan da sesi aldık. Telifsiz müziğimizi de açalım. Şuna uzun süre basılı tuttuğumuzda cihazın sesini kesiyor. Şuna uzun süre basılı tuttuğumuzda ise cihazın sesini açmaya devam ediyor. Bu dediğim gibi hem arama, açma, kapama, hem cihazı açma, kapama, hem de müziği durdurup başlatma tuşu. Bir kere bu tuşa bastığınızda müzik değişiyor. Hemen eski müziğimize geri gelelim. Şimdi kulaklığın ses deneyimini sizlere paylaşmak için ikisini şu şekilde koyup mikrofonumu oraya doğru götürüyorum ve sesi sonuna kadar açayım. Kulaklığın dışarı çıkarttığı ses bu şekilde. Şimdi bunu boynuma takıp bir de kulakta nasıl ses çıkarıyor onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sesi gayet yüksek bir kulaklık. Hatta biraz daha yüksek olabilir. Yani gayetin bile üstünde çünkü. Bası da kutuda yazdığı gibi bası da bayağı var yani. İncelediğimiz Bluetooth'lu kulaklıklardan bası bir tık daha ve sesi bir tık daha fazla. Cihazın ses kalitesi bu şekilde. Hemen mikrofon kalitesini de sizlere göstermek istiyorum. Şuradan ses kaydedicisini açalım.
Sesimi şu anda Sunix kablosuz spor kulaklıktan duyuyorsunuz. Ben de ses kaydını dinleyip deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım.
Mikrofon kalitesi gayet yüksek. Siz de videoda dinlemiş olacaksınız zaten. Hiçbir şekilde sesle oynama yapmıyoruz. Kulaklığın inceleme videosu bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.